Abi nasıl İngilizce öğrenebiliriz? Abi ben e, Championship e, C M ile öğrendim. Menajerlik oyunlarıyla öğrendim. Ben çocukken biraz maldım. E, C M oynuyordum, bugünkü F M. iki bin bir iki bin iki sezonu. E, akabinde işte oyun İngilizceydi. Türkçe yamaları o zamanlar zordu. Zor şeyler. Bir tane böyle anasının amı gibi Red House İngilizce bir sözlüğüm vardı. Oradan bakıyordum böyle. Daha yedi sekiz yaşındaydım o zamanlar. İşte ayna karşısına geçiyordum. Roma'nın teknik direktörüyüm mesela. İngilizce röportaj falan veriyorum. Mal mal amına koyayım böyle. Aa, Fatih Terim tripleri falan böyle ekran şey ayna karşısında. Röportaj veriyordum. Maçlara takım elbiseyle çıkıp İngilizce röportaj falan veriyordu. E, salak salak hareketlerim vardı. Yani bu salak salak hareketler e, İngilizceyi öğrenmemde vesile oldu bana. Yani İngilizceyi böyle öğrendim. Sonra okulda da dördüncü sınıfa gidiyordum, normal bildiğimiz dördüncü, ilkokul dördüncü sınıf. Ee, İngilizce dersleri başladı. Ben de yarrak gibi bir öğrenciydim. Bütün derslerim çok kötüydü. İngilizce öğretmeni ilk dersin sonunda ananın numarasını verir misin dedi. Senin dedim ananın amını sikerim düzgün ya. <laughs> Annenin dedi numarasını verir misin dedi bana dedi. Kadındı bu arada, yanlış olmasın. Neyse. Ben de annemin numarasını verdim. Eve gittiğimde annem ağlıyordu. He, bildiğin ağlıyordu. Hüngür hüngür ağlıyordu. Çünkü annem e, o dört yıl boyunca e, bütün veli toplantılarında ezilen, hor görülen, oğlunuz şöyle, oğlunuz böyle yavşak, oğlunuz böyle karaktersiz, oğlunuz şerefsiz, oğlunuz Allahsız, kitapsız. Bütün hakaretleri dört yıl boyunca duyan annem, öğretmen şey demiş, e, bildiğim bir e, okul var, özel okul, Ataberk'i oraya yüzde yüz burslu sokalım. Dördüncü sınıfta olmasına rağmen İngilizce konuşuyor bu çocuk demiş. Sonra kadın e, akabinde diğer öğretmenlerle paylaşıyor. <laughs> Bütün öğretmenler ona götüyle gülüyor. Sonra kadın e, kadın hani İngilizce böyleyse diğer dersler de uçuktur gibi zannediyor kadıncağız. E, sonra bir de annemin telefonlarını açmadı kadın falan yani. Evet, öyle bir tuhaf bir durum oldu. Yani kadın öyle zannetmiş. Hani bu şey iyiyse diğer bütün derslerde de böyledir herhalde bu çocuk. Ondan sonra benim sen dedi nereden dedi biliyorsun o İngilizceyi, dedim oyunlardan dedim, böyle dedim araştırdım dedim. Ama Allah Kur'an çarpsın yedinci sınıfa kadar İngilizceden doksan dokuz dahi almadım. Sadece yüz. Matematikten yirmi iki alıyordum amına koyayım, İngilizceden gidip yine yüz alıyordum. Sonra girdik lise sınavına.
Lise sınavına bir baktım. Barajı geçtim. Sonra dedim ki e, matematikten falan hiçbir şeyden sınava girmedim. İngilizceden girdim. seksen soru vardı. E, kırk tane doğru yaptım. on tane de yanlış yaptım. Salak gibi gittim. İlk tercih Arel Üniversitesi. Bütün arkadaşlarım orada diye. Arel Üniversitesi yüzde elli mütercim tercümanlık. İlk tercih geldi işte amına koyayım. Bu kadar yani okul hayatım bu kadar basit. Yok lan o liseden sonra üniversite sınavı işte. Üniversitede de girdim. Üniversitede de çok şanssızdım. Maalesef. Abi garibanlıktan gelmişiz, yokluktan gelmişiz. Yani babam amına koyayım kredi çekip gönderebildi okula. yüzde ellisini daha iyi ödeyebilmek için. Ki Arel gibi üst düzey olmayan bir okul için. Dayı okula bir girdim, okulda olimpik havuz var. Ananın amını sikeyim, ben derse girer miyim ya? Bir girdim, olimpik havuz var lan okulda. Ondan sonra hazırlığı bu arada ıskasız geçtim. Hazırlık da çok kolaydı. Çünkü hazırlıkta da mütercim tercümanlık öğrencisi yoktu hiç. Ee, onlar da hep makine mühendisleri falan. Çünkü mütercim tercümanlık öğrencilerinin hazırlığı okumadan atlayabilmeleri için bir sınav varmış. Ben bu sınavı derslere girmediğim için bilmiyorum böyle bir sınavın varlığından. Ben okudum bir sene de hazırlık okudum yani. Aslında normalde bir sınava girip atlaya yani şöyle söyleyeyim size, ben çatır çatır İngilizce bilirken hazırlıkta şeyle başladılar amına koyayım. I am going to school'la başladılar. Hani o mühendis, makine mühendisleri falan hiç bilmediği için paso yüzü çakıyordum orada da. Sonra bölüme bir geçtik ki ananın amını sikeyim. İşte orası çok facia. Nasıl olsa siktaşak rahat. Burası da birinci sınıf. İngilizce var mı? Var. Abo lan herkes fen lisesi, öğretmen lisesi çıkışlı. Ben garibim düz lise çıkışlıyım. <laughs> Oğlum millet İngilizceyi siktir et, Almanca konuşuyor oğlum. Almanca biliyorlar. Ve işin en tuhafı Almanca zorunluymuş. Benim bölümüm İngilizce mütercim tercümanlık değilmiş. İngilizce Almancaymış benim bölümüm. Ben bunu bilmiyordum. Bilmiyordum, bilmiyordum. Benim bölümüm mütercim tercümanlık İngilizce diye gittim ben. İngilizce Almancaymış. Almancacı sınıfa girdi. Bir açtılar, komstular falan filan. Diyorum ki ananın amını sikeyim. Millet konuşuyor lan. Ich bin bilmem ne Jahre alt falan. Yani benim İngilizce konuştuğumu onlar Almanca konuşuyor. Hoca tek tek tanışıyor herkesle. Bu kommst du dedi. Öyle bir şey dedi. Bu kommst du, bu wie heißt du dedi. Bir şey, bir şey dedi öyle. Dedim yok. Nasıl dedi. Vallahi dedim yok.
Oğlum dedi, sen dedi ne öğrencisisin sen dedi. Dedim mütercim tercümanlık. Yavrum dedi sen dedi bu bölümü dedi bilmiyor musun dedi. Yani niye geldin sen buraya dedi. Hocam ben burada öğreteceksiniz sandım dedim. Kadın böyle kafasını iki elinin arasına aldı. O hareketi gördüm dedim herhalde yarrağı yedik amına koyayım, burada bir şey var. Ders sonu dedi kapıda bekle beni. Ders sonu geldi yanıma, bak dedi evladım dedi. Bu dedi böyle bir şey değil dedi. Bilmek dedi zorundasın dedi. Ve dedi sınıf arkadaşlarınla alakan yok dedi. Ben dedi yarın dedi makale dedi başlayacağım dedi. Dedim ne yapacağız? Kursa gideceksin dedi. <laughs> Dedim kesin giderim. Sonra yavaş yavaş saldık be. Zaten linguistics olayını biliyorsunuz. Bir de bir havuzda yakalandım. İki tane olay daha yaşadım. Onları da anlatayım. Bu kadar anlatmışken. Sonra üniversite hayatım bitti zaten. Abi bir gün linguistics diye bir ders var. Yardoç bir kadın giriyor, tamam mı? Deli bir kadın amına koyayım. Böyle çok sinirli, ilginç bir kadın. Bölüm başkanı aynı zamanda kadın. Linguistics diye, dil bilimi diye bir ders anlatıyor. Amfide anlatıyor. Böyle amfide de bir ses var. Aklınız hayaliniz durur. Herkes bağırıyor, çağırıyor, ıvır zıvır. Kadın da işte anlatıyor dersini. Chomsky işte ilk atılımları yaptı. Chomsky dil bilimine şöyle yön verdi falan anlatıyor. Ben de sıkıldım bu Chomsky'nin de dedim anasını sikeyim dedim. Ben bunu dedim hani sınıfta bir osurursun böyle orospu çocuğu herkes susar ya. Lan tam o sessizlik oldu benim böyle Chomsky'nin anasını sikeyim. Sikeyim. Amfide yankılandı böyle. Abi kadın elinden kalemi fırlattı. Kim dedi onu dedi. Benim dedim kusura bakmayın dedim. Duymazsınız sandım hocam dedim yani. Affedersiniz. Sen dedi dil bilimini dedi bugünlere getiren işte lan sanki Allah'a sövdüm. Allah'a sövsem bu reaksiyonu verirse piçim. Dil bilimini dedi bugünlere getiren bizim dedi varoluş sebebimiz. Birbirimizle dedi iletişim aracımız. Aa, çıldırıyor kadın. Kadın çıldırıyor aga. Ben dedi sağ olduğum sürece dedi bu dersten dedi hiçbir zaman geçemeyeceksin. Şimdi defol git dedi. Hesaplıyorum hesaplıyorum. Minimum otuz beş sene yaşar amına koyayım. Biz de otuz beş sene üniversite mi okuyacağız dayı? Bir günde şeydeyim işte o havuzlara takılmışım. Reading dersi var. Bir tane hocası var. Havuzlara takılmışım. Abi çok çişim var. Havuzun da olduğu kattaki tuvaleti kapatmışlar. Bozulmuş tuvalet. Bir üst katta da sınıflıklar var. Dedim ki üst kata çıkayım. Havuzdan da çıkmışım. Çok havuza mı işeyim amına koyayım? Kızlar mızlar var orada dolu. Çok çişim var. Yine havuzda yüzüyorum. Diyorum ki işte böyle kas yapacağım, şöyle yapacağım. YouTube'dan işte yüzme videolarını falan izliyorum. İyice kas yapayım falan. Zayıfım o zamanlar. Fitim, zımbayım amına koyayım. Kas yapayım üniversitede kız ayakları falan.
Abi üst kata bir çıktım. Tuvalete gireceğim ama üst kata çıkış şeklimi anlatıyorum. Havlu omzumda. Ayağımda parmak arası terlikler. Çıp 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 okul koridorunda. Şort sırılsıklam. Deniz şortu. Geçtiğim yere ıslatıyorum falan. Yani bildiğin. <laughs> Hocayı gördüm. Ben de hocayı, reading hocasını tanıyorum. Selam verdim. Merhaba hocam dedim. Sen dedi Ataberk değil misin dedi. Dedim evet hocam. Bu ne hal dedi, ders başlıyor dedi. Hocam dedim ben dedim devamsızlık hakkım var. Senin de devamsızlık hakkın dedi bitti oğlum dedi. Bu saatten sonra da hiç olmayacak yavrum dedi. Gir şimdi dedi bol bol yüz dedi. Hiç dedi canını sıkma dedi. Zaten dedi kaldım dedi. Ben de dedim ki linguistikçi bırakçı. Almanca zaten patlak. E bir bu da bırak. Amına koyayım üç tane ders kaldı. Daha ne sikime gideyim okula yani. Ben de dedim havuza girerim bari yani bu mantığa göre. Ya zaten okusam da her gün derse de gitsem bir sikim olmuyor. Buradan dedim dönmez. İlk seneyi dedim es geçeceğiz. İlk seneyi es geçtik abi. İkinci sene Vine. Ve bir internet ikonu Ataberk Doğan'ın doğuşu. Ya. Ya. Her şey böyle <laughs> başladı yani. Sonra Vine'ın çıktı işte Vine. Aylardan Temmuz. Babam Şarköy'den bir aylık yazlık kiralamış. Yazlıktayız. Böyle harabe bir ev. O evde Vine'larım var hatta. Telefon çalıyor. Arayan kim? Arayan kim? Sene iki bin on dört. Halil Söyletmez. Ne yapıyorsun lan dedi. İyi dedim abi sen ne yapıyorsun? İşte geldik bir ay buradayız. Takılıyoruz falan. Oğlum dedi bir site bulmuşum dedi. Siten dedi anasını sikiyorum vallahi dedi. Her gün dedi yayındayım dedi. Amına koyayım bir saat yayın yapıyorum seksen dolar para veriyor dedi. Bir saat yayını yapıyorsun seksen dolar para mı veriyor dedim. Sen dedim ne diyorsun lan dedim. Vallahi dedi you know. Ne yapıyorsun? İşte telefon şakası yapıyorum, onu trollüyorum, bunu trollüyorum. Sene iki bin on dört yazı. Abi akşamında otobüsle Şarköy'den İstanbul'a döndüm. Yayını bir patlattım. Yayını izledi yetmiş seksen kişi. İlk yayın. Vine Vine her yerden duyurdum. yetmiş seksen kişi. Dayı altı dolar para geldi, hiç unutmuyorum. altı dolara o zamanın parası. Burger King yiyebilirsin. Sigaranı alırsın. İçkini alırsın. İki tane bira yaparsın yani. Öyle bir o altı dolar öyle bir altı. Ya bugün de ha. altı dolar yani.
O saatten sonra Şarköy'e gidenin amına koyayım. Yani abi benim izlenmeler yetmiş, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz altmış dolar oldu. on dolar gelmeye başladı. iki yüz, iki yüz elli, beş yüz otuz dolar geliyor bir yayın. Sonra YouNow yetkilileri bize diyor ki her yayın yaptığınızda alacaksınız ama diyor haftada diyor dört yayını falan geçmeyin diyor. Çünkü bir pay var diyor. Bu payı dağıtıyoruz diyor. Diğer yayıncılara haksızlık olmasın. Ulan sefaletin dibinden geliyorum. Amına kodumun çocukları. Bana diyorlar ki haftada dört gün yayın yap. Ben haftada on altı tane yayın yapıyorum. Sabah, öğle, akşam. Günde üç öğün yayındayım amına koyayım. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yetmiş beş dolar para topluyorum günde. Lan hayatımda görmemişim o parayı. Manyak mısın sen? Nasıl durayım ben haftada dört yayında? Haftada bir yayın, yemin ediyorum bir haftada on yedi on sekiz yayın yapıyordum bir haftada. Bir haftada. Sonra yayıncılık hayatı başladı işte. Bugün iki bin yirmi beş. Bu da böyle bir hikaye. Şimdi de yayında video izlemeye korkuyoruz amına koyayım. Bakalım mail geldi mi ya? Mailleri kontrol edelim abi. Şey olmasın. Aha, aha. Dear Kick staff, we are people. It's okay. There is no problem. I can understand you. Uh, also, I want to thank you all. You listen to us. Money is not important. It's okay. But next time, please don't do this. I have a baby. I have family. My sister going school. She is studying. Life is very hard in Turkey. It's okay, dear Kick staff. It's okay. No problem for me. Uh, thank you for attention. <sighs> Oh. Bu arada teşekkür ederiz. Bu nasıl oldu bu? Bu nasıl oldu abi? Oğlum biz bu kadar taşaklı mıyız amına koyayım ya? Nasıl oldu lan bu? Oğlum siz önemli bir üyesisiniz diyor.
Cevap yazalım şimdi, bekle chat. It's okay for me. Thanks for money is not important. Bunu da demeyelim de geri versinler amına koyayım. Para önemsiz de denir mi amına koyduklarım size? Para önemsiz demeyelim. Onu da yazmıyor. Yani yazmıyor. Yazılı olur. Ee, I am happy that ilgilendiğiniz için interest I am happy that you interested about this subject. Love you all. Best. Love you all. Tamam yeter ya. Çak gitsin amına koyayım. Öyle açma madara falan yok mu ya amına koyayım? Oğlum dur Hilal'e söyleyeyim. Hilal çok üzüldü ya. Hilal çok üzüldü vallahi billahi. Ben şey olunca Hilal çok üzüldü. Lan dur karıma söyleyip geliyorum chat. Tamam bir daha olmasın. Bir daha yapmayın tamam mı? Şş. Bak benim canımı sıkmayın yani. altı tane platformdan teklif var şu an. Bir daha olmasın tamam mı? <clears throat> Aradık konuştuk. Bir ufak. Bir ufak konuştuk. Hello. I am kırk sekiz year man from Somalia. Sorry for my bad English. I said, lan amına soktum ne diyorsun? Hilal abla ile nasıl tanıştınız? Şarköy'de.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Bizim şeyin arkadaşıydı. Bizim orada görüştüğümüz bir arkadaşın arkadaşıydı. Tatile gelmişti iki gün. Normal arkadaştık böyle. Sonra ben evlenmeye karar verince haberin olsun evleniyoruz dedim. Bitirdim işi. Kafalar izler miyiz abi? Oğlum kimi istiyorsunuz lan bu saatten sonra? Bu saatten sonra siz kimi istiyorsunuz? Sela YouTube. Lan Netflix açayım size. Size Netflix açayım. Hiç sıkıntı yok. Ne, ne istiyorsunuz? Kardeşlerim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Bak dikkate aldılar. Hiç siklemeye de bilirlerdi. Şu an yayın sonu kara kara düşünüyor olabilirdik. Belki bundan sonra yayınlarda bir şey yapamayacağız, edemeyeceğiz. Ivır zıvır. Ya. Alo.
Alo.
Biz bitti demeden bitmez oğlum.
Şş, ayık olsana sen ya.
Herkes rahat olsun.
Abi tribe girdik ya.
Oğlum sizin hele sizin ananı sikiliyor. Oğlum
Vallahi ben iş bakmaya
Bize
sizin ecdadını
başlamıştım söyleyeyim.
Yu- evet YouTube
sikiliyordu.
Ben iş, iş kura başvuru yaptım ben
geliri gidiyordu amına koyayım. Ben kalp krizi geçiriyordum ya.
Oo!
amına koyayım.
Ne iş kuru oğlum, Turkcell'i aradım dedim kral dedim telefon satacağım var mı yer?
Oğlum sizin doğru YouTube patlıyordu direkt.
Kuru yemişçi, kuru yemişçi, kuru yemişçi.
Ee, kuru yemiş falan satacaktım ben yine.
Hadi bakalım kuru yemişçi.
Of of of.
Kuru yemişçiye gidiyordum ben.
Hadi ben muhabbet sohbet bak ben muhabbet ederek iki saat yapmışım. iki saatte oyun oynardım, harçlığımızı çıkarırdım. <laughs> Ben de siz ne yarrak yiyecektiniz?
Ne diyorum ya abi. We love kick.
We love kick ya.
Ya, ya oğlum dur, orospunun çocuğu yapma şöyle şeyler.
Fuck me, fuck me.
Abi adama küfür etmesen mi durduk ya?
Tamam abi. Parasıyla değil mi amına?
Senin orospu olduğunu ilk görüşte anlamıştım.
Ne diyorsun?
Hadi dinleliğe bakalım ya. Bir bakalım.
Bakalım ya.
Bakalım artık. Ben yine de kendimi büyüteyim de. Acaba bizim işi kim çözdü ya? Ha?
Biz de deriniz.
Ne deriz, evet.
Hayır, hangi yetkili? Bence kesin o şeyin.
Şey şey o bu şey o.
Discord'daki.
Canlı destek abi, canlı destek.
Evet.
Canlı destek, bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Belki de işten atılmış olabilir.
<laughs>
Nasıl yaptınız böyle bir şey diye.
Abi sen bizim için çok iyi bir yayıncısın ya ondan dolayı.
Canlı, canlı destek hater'ın olabilir mi?
Abi adam Türk değil, nasıl hater'ım olacak amına koyayım? Glas Glasgow Rangers'lı falan mı lan acaba chat amına koyayım?
T V komedi sevmiyordur belki. <laughs>
Olabilir. Madara geldi mi?
Tabii.
Geldi hem de bize özel.
Bu arada Madara olduk ekibine ekstra bir teşekkür edeceğiz. Ee, bugün bu olaylar patlarken ee, dedim ki bugün video var mı?
Ne?
Yoktu bugün video. Abicim dedim, yani video izleyip izlemeyeceğimiz bu yayında belli oluyor. Ee, rica etsem bugün gündeliğe bir madara yapar mısınız dedik. Çocuklar üşenmedi, Burak'la Cemal yayına yetiştirdiler.
Yetiştirdiler.
Normalde bugün bir madara olduk videosu yokken bugüne sıfırdan iki saatte üç saatte oturup madara yaptılar. Kardeşlerime buradan teşekkür ediyorum.
Madara başkadır be abi.
Teşekkür ediyorum. Şu an introyu kaldırabilirsiniz. Sıkıntı yok amına koyayım zaten.
Şaka şaka.
<laughs>
Şaka kanka.
Bu da şey.
<laughs> Şurada şaka.